Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz yeni bölümde neler olacak? Videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz neler olacak, neler bitecek anlayacaksınız. Öncelikle Alparslan artık gücünü göstersin diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Eşkıya son bölümüyle izlediğimiz belki de en heyecanlı bölüme şahit olduk. Alparslan'ın içine düştüğü durum bizleri çok heyecanlandırdı. Artık bizler Alparslan'ın herkesi gerçek gücünü göstermesini istiyoruz. Fedailerin artık ortaya çıkacağını söyleyelim. İşte görmek istediğimiz sahneler bunlar diyeceğiniz sahneleri de göreceğiz. Alparslan çok ağır şekilde intikamını alacak. Kısa süre içerisinde Alparslan'ın içinde olduğu çok ama çok büyük bir olay yaşanacak. Alparslan şimdilik geri durmaktaydı. Amcalarını ezmemek için geri durmaktaydı ama artık kısa sürede tüm ipleri eline alacak. Yine bir Polat Alemdar doğuyor diyebiliriz. Tüm herkes Alparslan Çakırbeyli gözüyle bakmakta ama onun fedailerin başı ve Ünal Kaplan'ın mirasçısı olduğunu unutmaktalar. Kısa sürede Alparslan çok mükemmel bir hamle yapacak. O zaman dizimizde kıyamet kopacak. Alparslan fedailerin gücünü kullanmayı başladığında zaten işte bu sahneleri gördüğümüzde çok heyecanlanacağız. Senaristimizin değişmesi bu sahneleri biraz geciktirmiş olsa da bir süre sonra senaryolarda geleceğiz diyerek bir analiz ve tahmin videonun da sonuna gelelim. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.